Nasıl olur da siz Allah'a şirk koşuyorsunuz? Bütün bunlara rağmen şirk uygun mu sizin için? Küfür uygun mu sizin için? Nankörlük uygun mu sizin için? Keyfe tekfurune billah. Nasıl olur da siz Allah'ı inkar ediyorsunuz? Ve kuntum emvaten fe ahyakum. Siz yoktunuz. İsminiz, cisminiz, hiçbir şeyiniz yoktu. İnsan diye bir tabir yoktu. İnsan diye bir kavram yoktu. İnsan diye bir nesne yoktu. İnsan diye bir madde yoktu. Siz yoktunuz. Allah sizi var etti. Yani insan semaya bakmaz mı? Allah onu direksiz yaratmış. İnsan yere bakmaz mı? Allah onu döşek kılmış. İnsan dağlara bakmaz mı? İnsan güneşe bakmıyor mu? Ya Allah onu doğurmasaydı insan daima Allah güneşi batıdan, doğudan doğdurmasaydı, onu batıdan batırmasaydı, insan daima bir karanlığın içinde olsaydı ne olacaktı? Veya daima bir gündüzün içinde olsaydı, hiçbir şekilde dinleneceği bir gece olmasaydı ne olacaktı? Bütün bunlara rağmen insan nasıl iman etmiyor? Nasıl insan bütün bunlara rağmen henüz kafirdir? İşte Allah onlara değinecek. Keyfe tekfurune billah. Siz nasıl Allah'ı inkar ediyorsunuz? Keyfe tekfurune billah. Siz nasıl henüz kafir kafir yaşıyorsunuz? Nasıl olur da Allah'ı inkar ediyorsunuz? Nasıl olur da siz henüz müşriksiniz? Veya niye siz henüz müşriksiniz? Nasıl olur da siz Allah'a şirk koşuyorsunuz?
أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Bütün bunlara rağmen şirk uygun mu sizin için? Küfür uygun mu sizin için? Nankörlük uygun mu sizin için? Keyfe tekfurune billah. Nasıl olur da siz Allah'ı inkar ediyorsunuz?
Ve kuntum emvaten fe ahyakum. Siz yoktunuz. İsminiz, cisminiz, hiçbir şeyiniz yoktu. İnsan diye bir tabir yoktu. İnsan diye bir kavram yoktu. İnsan diye bir nesne yoktu. İnsan diye bir madde yoktu. Siz yoktunuz. Allah sizi var etti. Hel eta alel insani hinun mined-dehri lem yekun şey'en mezkura. İnsanın üzerinden öyle bir zaman dilimi geçti ki insan mezkur değildi. İsmi zikri, ismi cismi anılan bir varlık değildi. Dillerde konuşulan insan diye bir varlık yoktu. Öyle bir zaman dilimi geçti. Sonra Allah diledi ve insan oldu. Em huliku min gayri şeyin em humul halikun. Söyleyin bakalım. Hiçbir şey olmadan mı yaratılmışlar? Allah yaratmamışsa yaratıcının bilgin olması lazım. Yarattığı şeyin projesini yapabilmesi lazım. Akıllı olması lazım. Kuvveti olması lazım. Gücü olması lazım. Hiç olmayan insanın ne aklı var, ne kuvveti var, ne gücü var, ne iradesi var. Em huliku min gayri şey. Hiçbir şey olmadan mı yaratılmış insan? Daha insan yok. Hiçbir şekilde yok. Nasıl kendini yaratabilir? Em humul halikun. Yoksa onlar mı kendini yaratmış? Em halakus semavati vel ard. Yoksa semayı ve arzı onlar mı yaratmış? Yokken. Ne kendisi var, ne gücü var, ne kuvveti var, ne iradesi var, ne hikmeti var. Hiçbir şey yok. Yok olan insan yokluk içinde var etmiş. Bu insan ne zaman akıllanacak? Bu insan ne zaman Allah'a dönecek? Keyfe tekfurune billah. Siz nasıl Allah'ı inkar ediyorsunuz? Bu ne kadar hayret verici bir şey. Bu ne kadar azim bir şeydir. Keyfe tekfurune billah ve kuntum emvaten fe ahyâkum. Sizler yoktunuz. Hiçbir şekilde yoktunuz. Fe ahyâkum. Sizi hay kıldı. Sizi diri kıldı. Sizi canlı kıldı. Sizi zikriniz yokken zikri var olan şeyler kıldı. Yokken, adem iken sizi var kıldı. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Hani Rabbiniz meleklere demişti ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. İşte o zaman sizi var etmek istedi kardeşler. O zaman zikrinizi melekler duydu. İsminizi melekler duydu. Ama yine yoktunuz. Sizi Allah var etti. Keyfe tekfurune billah. Böyle bir zata nasıl kafir olursunuz? Ve kuntum emvaten. Sizler ölüydünüz, ölü. Fe ahyakum, sizi diriltti. Ama thumme yumitukum. Sonra sizi tekrardan öldürecek.
ثُمَّ يُحْيِيكُمْ. Sonra sizi tekrardan diriltecek. Bir daha ölme olmayacak. Ya ebedi cennet ya ebedi cehennem. Farikun fil cennet ve farikun fis sa'ir. Bir fırka cennete, Allah beni ve sizleri bunlardan eylesin. Ve farikun fis sa'ir, diğer bir fırka da cehenneme. Allah Azze ve Celle beni ve sizleri, Müslüman kardeşlerimizi bunlardan, cehennemden, cehennemin amelinden, cehenneme sevk eden bütün hallerden bizleri muhafaza eylesin.